Görev. Ondan diyoruz abi görevleri yapsın diye.
Her tur birini öldürdüm. Hiçbir şey olmadı. Gerçekten öldürmedim ve Samet ben görev yapıyor, RPS yapıyordum. Sen beni gördün görmedim diyorsun.
Nesrin ben seni gör. Bak ben sana ne dedim Nesrin? Soldan geldiğini görmedim. Ben senin soldan geldiğini görmedim. Aptal bak soldan geldiğini görmedim. Sağ tarafta bekliyordun.
Ya Allah Allah.
Ya Allah Allah bekliyordun amına koyayım işte.
Allah Allah.
Nesrin benim cesedim senin yanındaydı biliyor musun?
Allah Allah.
Bence bu oyunu Alt F4 abi. Feyin atalım daha mantıklı ama.
Bence de.
Hayır ben tur gerçekten soldan gelmiştim ama her şey tur bir kill aldım.
Ya görmedim Nesrin'cim. Eğer ki gördüysem orospu çocuğuyum.
Tamam,
Görmedim ya. Görmedim. Vallaha görmedim. Billaha görmedim.
Hayır görmemiş olabilirsin Sametciğim ama masum olduğum tur yani asıldım saçma saçma.
Kamerayı düzeltsene Çağrı.
Hayır sanki bir zaman gidip crewmate impostermışsın. Neye bir de fırçalıyorsun ya?
<laughs>